Yüksek sıcaklıklar Güneydoğu'ya çekilmiş biçimde.
Son günlerde Türkiye'de yaşanan sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrederken EYYAM I BAHUR ve Afrika sıcaklarının yurdu terk ettiği ve yerini Güneydoğu bölgesi tarafından gelen Basra sıcaklarının aldığı açıklandı.
Bu hafta Güneydoğu'da yüksek sıcaklıklar bekliyoruz.
Mevsim normalleri üzerinde ilerleyen sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde 14 Ağustos'a kadar etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Diyarbakır Meteoroloji 15. Bölge Müdürlüğü'nde meteoroloji mühendisi olan Hümeyra Betül Akgül, bölgede mevsim normalleri üzerinde seyreden sıcakların 6 ile 10 derece kadar yükselebileceğini söyledi.
Bölgemizde mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının daha da artarak ortalamaların 6 ila 10 derece üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde bölgemizde bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıklarına gelecek olursak, Diyarbakır 41 ile 45 derece arasında bir sıcaklık bekliyoruz. Diğer illerimiz Şanlıurfa 38 ile 44, Mardin 30 ila 40 derece, Batman 42 ila 45 derece, Siirt 41 ila 43 derece, Şırnak 38 ila 40 derecelik bir sıcaklık aralığı tahmin ediyoruz. Özellikle Perşembe günü maksimum sıcaklıklara ulaşacağımızı düşünüyoruz. Şu an Basra'dan gelen sıcak havanın etkisindeyiz ve Basra'daki basınç merkezi tamamen bizim üzerimizde. Daha önce Afrika Basra'yı tetikliyordu. Yalnız Afrika sıcaklıklarının etkisini yitirmesiyle batıda bir serinleme mevcut. Şu an tüm sıcaklık Güneydoğu'nun üzerinde. Bu yüzden Perşembe günü maksimum sıcaklıklara erişeceğimizi, Perşembe gününden sonra kademeli olarak bir iniş bekliyoruz. Bizim yüksek sıcaklık mevsim normallerin üzerinde gerçekleşecek sıcaklıkların ayın 14'üne kadar devam etmesi beklentimiz bu yönde.
Hava sıcaklıklarının insan üzerinde sağlık açısından olumsuz etki oluşturabileceğine dikkat çeken Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Abdurrahman Şenyiğit ise vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Ağustos'un ilk haftasında etkisini gösteren EYYAM I BAHUR sıcakları bittiği halde halen bu aşırı sıcakların devam ettiğini görüyoruz. Muhtemelen en az bir 10-15 gün daha bu sıcaklar bölgemizi ve ülkemizi ciddi anlamda etkileyecektir. Bu dönemde tabii ki korunma ile ilgili yapılması gereken en önemli hadise mutlaka gündüz 11 ila öğleden sonra 4 arasında, yani o Bu saatler arasında mutlaka ve mutlaka dışarı çıkmamak gerekir. Özellikle yaşlı insanların, vatandaşlarımızın, hasta olanların, özellikle tansiyonu olanların çok dikkatli olması gerekiyor. Bu dönemde dışarı çıkıldığı zaman, aşırı sıcağa maruz kalındığı zaman maalesef beyin kanaması dahil olmak üzere her türlü ciddi anlamda sağlık riski meydana gelebilir. Dışarı çıkıldığı zaman da mümkünse bir şapka takılması, ince giyilmesi, mümkünse işin çok erken gördürülüp o şekilde serin yere geçilmesi son derece önemlidir. Bu dönemde ayrıca böbrek hastalarının mutlaka sıvı alımını çok iyi dengelemeleri gerekir.